Jack Holloway birkaç haftadır Altona bölgesindeki Target ve Walmart'lardan alışveriş yapıyordu ve her gittiğinde park yerlerinde aynı gümüş cipi fark etti. Bir gün aracın arka camında bir çıkartma gördü ve bu onu sonunda daha yakından bakmaya ve sürücüyle konuşmaya mecbur etti. Jake olan biten her şeyi fark ettiğinde gerçeklerden memnun olmadı. Görünüşe göre aracın penceresindeki çıkartma bir Irak'ta savaştım çıkartmasıydı. Bu yüzden Jake bu durumu daha fazla incelemesi gerektiğine karar verdi. Bu adamı tanımıyorum ve tüm hikayesini bilmiyorum dedi Jake. Son birkaç haftadır Altona Walmart ve Target'ların otoparkında gümüş bir cip bulunuyor. Zaman zaman ileri geri hareket ettiğini fark ettim ve arka camda Irak çıkartmasını görünce sonunda durup konuşma cesaretini buldum. Jake araçta adı Nick olan kişiyle konuşmaya başladı ve ordudan ayrıldığından beri oldukça zor zamanlar geçirdiğini öğrendi. Nick'in karısı görevden eve döndüğünde onu terk etmişti ve onun adına sahip olduğu tek şey cipi ve sadık arkadaşı Boxer cinsi köpeğiydi. Nick, yürek burkan hikayesini Jake'e anlattı ve bir süredir cipinde uyuduğunu söyledi. Yakın zamanda Ulaştırma Bakanlığı tarafından işe alınmıştı ama henüz maaşını almamıştı. Bunu duyduktan sonra Jake, mücadele eden gaziye yardım etmek istediğine karar verdi. Özgürlüklerimiz için savaşan bir adam için en azından bunu yapmalıydı. Bana adının Nick olduğunu ve yurt dışından döndükten sonra karısının onu cipi ve köpeğiyle bıraktığını, parası olmadığını ve iflaslı olduğunu söyledi. Az zaman önce bakanlıkta bir iş bulduğunu ama henüz ödeme yapılmadığını söyledi. Para kazanmak için cipten bir şeyler satmaya başladığını söyledi. Gerçekten içim acımıştı. Birisi için saf bir özveriyle bir şeyler yapmak istiyorsanız lütfen, dedi Jack. Onu görürseniz ve içinizden gelirse o veya en iyi arkadaşı için iyi bir şey yapın. Birkaç dolar, bir hediye, biraz köpek maması. Sizden ricam budur. Sokakta asker görmek beni derinden üzüyor. Hikaye tüm internete yayıldıktan sonra Nick ve köpeği için bir destek patlaması oldu ve düzinelerce insan hediye kartlarından paraya kadar birçok şeyi bağışlamak için Walmart'a uğradı. Hatta bazı insanlar sadık arkadaşı için Nick'e biraz mama bile getirdi. Olağanüstü kibar biri. Nick ve köpeğinin bir hafta boyunca otelde kalmaları için tam ödeme bile yaptı. Askerde zaman geçiren ve deniz aşırı turlar yapan Nick'e destek çok büyüktü. İnsanlar mücadele eden gaziye yardım etmek için fazlasıyla istekli görünüyordu ve görünüşe göre yine işinden maaşı ödenene ve bir daire için para biriktirene kadar geçimini sağlamak için gereken her şeyi karşılandı.